Manisa'da Altı Nokta Körler Derneği tarafından Dünya Beyaz Baston Körler Günü kapsamında görme engelli vatandaşların sorunlarına dikkat çekebilmek amacıyla yürüyüş düzenlendi. Cumhuriyet Meydanı'nda başlayıp 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'nda son bulan yürüyüşe Manisa Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanı Ergün Aksoy, Altı Nokta Körler Derneği Manisa Şube Başkanı Hüseyin Pehlivan ve Altı Nokta Körler Derneği Manisa Şubesi üyeleriyle birlikte çok sayıda sivil toplum kuruluşu temsilcisi katıldı. Etkinliğe katılan katılımcılar gözlerini beyaz bantla kapatıp ellerinde bastonla kılavuz yolda yürüyerek görme engelli bireylerin yaşadığı sıkıntılara tanıklık etti. Yürüyüşün ardından bir açıklamada bulunan Altı Nokta Körler Derneği Manisa Şube Başkanı Hüseyin Pehlivan, beyaz bastonun önemi hakkında bilgiler verdi.
Bundan yaklaşık 100 yıl önce Londra'da yaşayan bir fotoğrafçının gözlerini kaybetmesi nedeniyle kullanmış olduğu bastonu beyaza boyamasıyla başladı. Dünya Körler Birliği'nin artık bugünü literatüre Dünya Körler Günü ve Güvenlik Günü olarak eklemesiyle kutlamaya başlandı ve biz de yaklaşık 63 yıldır bunu bu şekilde kutluyoruz. Toplumun görme engellilerin farkına varmalarını sağlayan bir araç olduğu için beyaz baston her şekilde herkesin tanıması gereken bir şey. Bu yüzden lütfen topluma sesleniyorum. Görme engelli bir bireyi gördüklerinde dikkatli olsunlar.
Pehlivan, Altı Nokta Körler Derneği'ne beyaz baston tedarik eden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e teşekkürlerini iletti.
Değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün bugün münasebetiyle derneğimize beyaz baston tedariğinde bulundu. Kendisine buradan tüm görme engelli arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum.
Manisa Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanı Ergün Aksoy da farkındalık günlerini kutlayarak belediye olarak derneği her zaman destekleyeceklerini vurguladı.
Cengiz Başkanımızın talimatlarıyla her zaman derneğimizin yanında olduk. Olmaya da devam edeceğiz. Bu yalnız beyaz bastonumuzda değil. Şehir planlamasını yaparken, yollarımızın planlaması yapılırken, kurumların girişlerin planlamaları yapılırken her zaman da onların farklılığı gözetilerek bunlar yapılmakta. Yollarda onların ihtiyacı olan işaret ve vesaire zemindeki şeylerle birlikte burada mütevazilik gösterdi, bildirmediler ama çok güzel de bir ödül aldılar kendileri. Birçok projeye kentte imza atıyorlar. İyi ki varsınız.